Değerli takipçilerim, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün yolculuğumuzu Mahmutbey Metro İstasyonu'ndan başlatıyoruz ve Kayaşehir'e doğru yolculuğumuz devam edecek. Tabelaları hala değiştirmemişler. Kirazlı, Başakşehir, Metro Kent yazıyor tabelalarda. Evet, turnikelere geldik. Oldu. Turnikelerden sonra son kat burası. Trenlerin geldiği kata iniyoruz. Ve burada da gösteriyor, metro kent yönü diyor. Evet, Mahmutbey istasyonunda bekliyoruz. Burada sırasıyla İstoç, İkitelli Sanayi, Turgut Özal, Siteler, Başak Konutları, Metro Kent ve devamında da Kayaşehir Merkez'e gideceğiz. Ama tabelaları henüz değiştirmemişler. Mecidiyeköy yönünden gelenler de bu birleşimden Başakşehir metrosuna katılım sağlıyorlar. Karşı yönden Kirazlı'ya gidecek olan metro geldi, durağa yanaşıyor. Bizim yönümüzden de Kirazlı Kayaşehir Merkez metrosu perona yanaşıyor.